Gözlüğümüz koyu renk haline geliyor ve aktif hale geliyor.
Tekkeköy Belediyesi ve Ulusoy Un tarafından ortaklaşa tadilat, tamirat ve donanımı yapılarak ilçeye kazandırılan Fahrettin Ulusoy Bilim Atölye Evi düzenlenen törenle açıldı.
Geleceğe yön verecek çocuklarımızın çok daha eğitimli, çok daha kapasiteli yetişmeleri için böyle bir bilim yuvasını onlara armağan ediyoruz.
Eğitime desteğini her zaman sürdüren Tekkeköy Belediyesi atıl okul binalarını dönüştürerek ilçeye yeni eğitim yuvaları kazandırmayı sürdürüyor.
Bizim eser diyebilecek olduğumuz, gurur duyduğumuz bu 10 yılın içerisine yerleştirdiğimiz kıymetli hocalarım, çok kıymetli eserler var. Bunlardan birisi bu bilim evi, birisi bir hafta önce açtığımız Tabiat ve Arkeoloji Okulu. Hemen sol tarafında gördüğümüz inşallah 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde açmayı planladığımız, Milli Eğitim'e armağan ettiğimiz bir okul. Yani tamamıyla tüm eserleriyle, kompleksiyle tamamlanmış bir okul. Bugün Hamzalı'daki tarihi tren istasyonunun restorasyonu, bugün Tekkeköy'ün içerisindeki tarihe tanıklık eden bir tren istasyonu var orada, gar. 100 yıllık, 150 yıllık çınar ağaçlarının içerisinde çürümeye terk edilmiş iki binayı alıp birisini ilçede, o bölgede oturan herkese hizmet verebilecek bir eser, bir kafeterya haline getirmek ve diğer bölümünü de bir kent müzesi haline getirerek bu ilçeye armağan etmek gibi bir sürü eseri Allah bizlere nasip etti.
Belediye tarafından ilçedeki atıl binalarda yapılan dönüşümle birçok köy konağı ve bilgi evi ilçeye kazandırıldı. Bu çalışmalar çerçevesinde geçen hafta açılışı yapılan Tabiat Tarih ve Arkeoloji Okulu'nun ardından Aşağı Çinik Mahallesi'nde Fahrettin Ulusoy Bilim Atölye Evi öğrencilerle buluştu.
Bizim okulumuz ortaokul olduğu için 5 ve 8'i açıyorum. Biyolojiden gidelim. Örneğin işte sindirim sistemi.
Merhum Fahrettin Ulusoy'un adını taşıyan Bilim Atölye Evi'nde robotik kodlama atölyesi, sosyobilimsel konular farkındalık atölyesi, uygulamalı fen öğretimi atölyesi, yaratıcı drama atölyesi, zeka oyunları atölyesi ile bilim ve teknoloji atölyesi olmak üzere 6 atölyede eğitimler verilecek.
İki türlü iş yapıyoruz. Birisi hizmet, birisi eser. Hizmet deyince ben de 10 yılı dolduracak bir göreve Allah nasip etti. Yol, kaldırım, asfalt, park, bahçe, tüm bunların birer hizmet olduğuna inanıyorum ki ve yazan, resmiyette yazan görevlerimizin arasında olduğuna inanıyorum bunların, ama bir de bunun çok daha kıymetli olanı var. Eserler var.